Buradan tanıtıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i tanıttıktan sonra herhangi bir sayfasını açıyoruz. Mesela.
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق.
Mesela ortaya çiçeği getirdiğimizde de mealini veriyor.
Ve Tarık hakkı için.
Şöyle geçelim başka sayfaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Yani üç buçuk yaşındaki çocuk dahi alıp bunu okuyabiliyor. üç yaşındaki çocuk alıp kendisi okuyabiliyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Kalem bin tane, hedefi bin tane kitap okumak. Ee, şu ana kadar çıkmış elliye yakın kitabı var. elliye yakın kitabını okuyor. Ee, bunda Kur'an-ı Kerim, e, Kur'an-ı Kerim ve yediden yetmiş yediye diyelim, yediden yetmiş yediye bütün e, herkese faydalı olabilecek e, kalemdir. Çocuklar için mesela siz e, büyükler Kur'an-ı Kerim açıp okuyabilir bununla. E, küçükler küçük kitaplarda, e, küçüklerde Peygamber Efendimizin sünnetini anlatan işte e, çocuk kitaplarını, işte namazı kılmayı öğrenmeyi, çocuklar çocuk kitaplarını, büyükler de büyük kitapları okuyabilir. Yani herkes, her kesim faydalanabileceği bir kalemdir. elliye yakın e, kitabı şu ana kadar çıkmıştır. Ama hedefi bin kitap okumaktır. Zaten şurada da yazardı efendim. Hedefi bin, bin kitaptır. Burada da yazar. Bin kitap okutmaktır. İki gündür e, elimizde şu anda kalem kalmadı. Bu son, son bir tane kaldı. E, yarın gelecek inşallah. Yani ilgi bayağı yoğun, bayağı iyi.
Konferans salonunda başlamak üzeredir. İlgiler ve Tamer Öncü'nün konuşmacı olarak katılacakları.
Şahs olarak bir iki tane röportaj alsaydık milletten de.